Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin muhteşem oyuncularının doğum günü kutlamasından keyifli, muhteşem doğum günü sürprizlerinden en güzel kareleri, en güzel görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, oyuncularımızın birbirlerine olan destekleri ve birbirlerine olan en güzel sevgilerini sizlerle bölüşmekten büyük bir zevk duyuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.